Merhaba evet, arkadaşlar. Bugünkü dersimizde doğru akım motorlarına giriş, doğru akım motorunun işleyen devresi, serbest ve şunt uyarmanın doğru akım motorları. Şunt doğru akım motoru için bir uç karakteristiği tanımı ve doğru akım motorunun doğrusal olmayan analizi kısımlarını bir inceleyeceğiz. Geçen derste elektrik motorlarının sınıflandırmasını yapmıştık. Yalnız burada çok önemli bir şey bir daha hatırlatmakta fayda görüyorum. Bu sınıflandırma içerisinde alternatif akım motorlarının asenkron motorlar olarak ayırdıktan sonra burada son günlerde veya son yıllarda diyelim en önemli gelişmelerden bir tanesi sabit mıknatısı yani senkron e, e, mıknatıslı senkron motorlar konusunda e, çok önemli gelişmeler yaşandı ve bu permalı mıknatıslı senkron motorlar piyasada yavaş yavaş asenkron motorların karşısına rakip olacak şekilde oluşmaya başladılar. Yalnız burada bazı kısıtlar var. Bunlardan bir tanesi özellikle permalat magnet, nadir toprak elementlerinin Çin'in monopolinde olması ve Dünya Sağlık Örgütü'nün özellikle permanent magnetlerin elde edilmesinde karşılaşılan sağlıkla ilgili özellikle kanser riskinden dolayı sıkıntılar. Şimdi burada şu yapıları bir göreceğiz. İşte burada bir kolektör dilimi Şimdiye kadar görmüş olduğumuz e, kısımlarda özellikle vardı. Şu görmüş olduğumuz ise doğru akım makinesinin fırçası, rotorun ro gerilimin uygulanması, rotor sargıları dediğimiz sargılar bakın şuradaki sargılar, rotor sargılarını ne yapmış? Her birisi bir kolektör lamenine, şu sargıların demetlerinin her birisi bir kolektör dilimine bağlanmış. Buna bazen komutatör dediriliyor e, bazı kaynaklarda ve dışarıdan gerilim şu fırçalara uygulanıyor. Bu fırçalar vasıtasıyla akım kolektörün temas eden fırçalar tarafıyla sargılara iletilmiş oluyor. Doğru akım makinesinin işte görmüş olduğunuz gibi şu kısım statoru, şu görmüş olduğumuz kısım kutup ayağı adını verdiğimiz kutup yüzeyi adını verdiğimiz kısım stator kutup yüzeyi. dikkat ederseniz bu makine kaç kutuplu bir makine? Hemen bunu rahatlıkla söyleyebilirsiniz. Şu yapıdan dolayı 1, 2, 3 ve dört kutuplu bir makine olduğunu bu makine çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve şunu unutmayın. Makine yüzeyinde kutuplar N, S, N, S şeklinde sıralanır. Arka arkaya 2 veya 2S'in gelme imkanı yoktur. Zaten geliyorsa bu makine ne değildir? Bir elektrik makinesi olarak ne yapamaz? Çalıştırılamaz. Armatür winding denilmiş armatür core. Rotor salgısına biz... N salgısı rotor çekirdeğini endüri çekirdeği ve buna aynı zamanda armatür sargısı adını da veriyoruz. Bu çeşitli kaynaklarda İngilizce kaynakların birçoğunda armatür diye de isimlendirilebiliyor. Ve rotor sargısı dikkat ederseniz işte rotorun silisyumu çelik sacının içerisine açılmış olan nerelere yerleştirilmiş oluklara yerleştirilmiş ve bu oluklardan gelen sargılar bakın şurada kolektör lamelleriyle ilişkilendirilmiş. Şunlar bizim fırça sistemimiz, şunlar şu gördüğümüz kısımlar. Ve biraz önce dedik kolektöre komutatör de deniliyor. Ve şunlar da bir yataklama sistemi veya da ruman sistemimiz bizim. Biraz önceki çektim birazcık daha net görünür hani Fırçalar, rotor şaftı, ve rotor şaftının üzerinde rotor şaftı neye geçiyor? Şu silisyum çelik sacın olduğu kısma geçiyor. Ve burada bu şaftın üzerine ayrıca kolektör dilimleri bindiriliyor. Şunlar ne? Statur mıknatısları olarak adlandırmış. Aslında biz bunlara stator kutupları diyoruz. Ha, doğru akım makinelerinde geçen derslerde de belirtmiştik. Biz bu NS kutuplarını neyle oluşturabiliyoruz? Aynı zamanda mıknatıslarla da oluşturabiliyoruz. Bir elektrik makinesinde manyetik alan kaynağı yani bir mıknatıs elde etme yöntemi, iki tane manyetik alan kaynağı var. Bunlardan bir tanesi sürekli mıknatıslar, bir diğeri de çelişkin çelik, çelik saç üzerine ferromanyetik malzeme üzerine sarılmış sargıdan geçiren akımlarla biz elektromıknatıs olarak oluşturabiliyoruz. İşte burada bir doğru akım makinesinin yine construction yani yapısı, ve rotorun yapısı daha doğrusu rotor bobinleri çekirdek kısmımız ve şu görmüş olduğunuz kısımlar arası hep yalıtılmış vaziyette aynı şekilde şu kolektör dilimlerinin de arkadaşlar şu araları tamamen segment adını verdiğimiz kolektör segment dediğimiz kısımların tamamen birbirinden ne yapılmış yalıtılmış durumda şu görmüş olduğumuz rulman ve yataklama sistemimiz şu fırçalarımız gördüğünüz gibi fırçalar ne yapıyorlar? Bir yay sistemiyle kolektör lameline basıyorlar. Bu fırça aşındıkça yayın basma etkisi de azalıyor ve bunun sonucunda temas dirençleri oluşuyor. Arklar oluşabiliyor. Eğer bir doğru akım makinesine döndüğü zaman rotorunda arklar oluşuyorsa bunların sebeplerinden bir tanesi ya fırçanın e, aşılmış olması veya da fırçanın kolektör fazla basmış olma ihtimali bunları araştırmak gerekiyor. Doğru akım motorları motor olarak kullanılan doğru akım motorlar bir makineleri hem motor olarak hem de generatör olarak kullanılabiliyor doğru akım makineleri. Aynı fiziksel makinenin hem motor hem de generatör olarak kullanılması aslında güç akış yönüyle ifade edilebiliyor. Bu bölümde şimdi Değişik bir tipteki doğru akım motor tiplerini inceleyeceğiz ve bunların yarı iletkenler kontrolünü araştırmaya çalışacağız. Şimdi burada bir doğru akım makinasının tarihçesi var. Aslında bu tür şeyleri ben çok fazla üzerinde durmak istemiyorum. Eğer bu tür bir tarihçenin ne olduğunu, doğru akım makinasının nasıl geliştiğini, neler olduğunu şu anda ne olduğunu anlamak istiyorsanız bu kısımları yapabilirsiniz okuyabilirsiniz. Bizim için önemli parametrelerden bir tanesi speed regulation yani hız regulasyonu adını verdiğimiz ifade. Doğru akım makinelerinde hız regulasyonu no load. Nl dediğimiz şey yüksüz boşta çalışma hızı eksi tam yükteki hız. Yani makinenin tam yüklü olması durumundaki hız bölü tam yükteki hız olarak ifade ediliyor. Burada açsanız burada ise bizim devir dakika cinsinden hızımız hıza bağlı olarak speed regülasyon, hız regülasyon ifadeleri verilmiş. Eğer hız regülasyonu pozitifse motor hızının şu ifadenin pozitif çıkabilmesi için ne demek? Ne olması gerekir? Makine yüklendikçe şunun düşmesi lazım ki bu ifade ne olsun? Pozitif olsun. Ha, demek ki pozitif hız regülasyonu motor hızı yüklendikçe düşermiş. Eğer bu ifade negatif çıkıyorsa, bu speed regülasyon ifadesi negatif çıkıyorsa, Makine yüklendikçe hızın artması gerekir. Negatif hız regülasyonu da motorun hızının artması olarak ifade edilir. Ama genelde bizim elektrik motorları içerisinde diferansiyel kompont motor dışında hiçbir motorda biz böyle bir durumla karşılaşmayız. Tüm motorlarda motor yüklendikçe motorun hızı düşer. Şimdi bu hız regülasyonu ile ilgili ifadeyi verirken aslında şuna bakmak lazım. Makine boşta çalışması hızı yüklendi. Hızın olduğu düştü. Aslında makine yüklendiği zaman hızdaki azalma miktarının makinanın yüklü durumdaki hıza oranı veyahut da hız değişiminin makine yüklendiği zaman hız değişimin tam yükteki hızının ne kadarı olduğu noktasında bize bir değer veren bir ifade aslında bu hız regülasyon ifademiz. Doğru akım makinelerinin doğru akım güç kaynağından söylenecek bir sürdürülür. Genelde baktığımız zaman serbest şu kalıcı mutlatsız seri ve komfort olmak üzere 5 ana grupta biz doğru akım motorlarına inceliyoruz. Şimdi bir doğru akım motorun eşler devresine inceleyeceğiz. Bu doğru akım motorun eşler devresine e, incelerken Şuraya bakmamızı özellikle istiyorum. Şurası doğru akım makinemizin stator sargısı. Yani bizim N ve S kutuplarımızı oluşturan sargı. Şuradan geçen IF akımı neyi oluşturuyor? Makinenin statorunun yüzeylerine mıknatıslık özelliği kazandırıyor. Stator dediğimiz yer neresi? Makinenin duran kısmı. Duran kısmındaki N ve S kutuplarını biz nereden oluşturuyormuşuz demek ki? Şu ref ve olarak isimlendirdiğimiz stator veyahut da bunun bir diğer adı uyarma sargısı ve bunun bir diğer adı alan sargısından geçen akımdan oluşturuyoruz. Şunu biliyoruz. Bir sargıdan akım geçerse o sargının etrafında ne oluşuyordu? Bir manyetik alan oluşuyordu. İşte nüvenin içerisinde yerleştirilmiş olduğunuz statüs sargısından da akım geçirirsek ne elde edeceğiz? Bir manyetik alan elde edeceğiz. Bu kısım ise bizim rotor sargımız. Bir gerilim uyguladığımız zaman şu rotorda indüklenen sistem fırçaların biraz önce gösterdiğimiz fırçaların aslında gerilim düşümü. Bunu biz fırça temas direncini de buraya yazarak modelleyebiliriz. Şu görmüş olduğumuz direnç de bizim RA direncimiz. Genelde bir tane de şurada hız ayar direnci adına verdiğimiz bir direnç var. Genelde bu tür devrelerde uyarma sargı direnci içerisinde şu direnç eklenerek fırça gerilim düşümünü ifade ettiğimiz dirençte endüvi sağlıklı direnci içerisine konularak eş devre oluşturuyor. Aslında işte burada görmüş olduğunuz yapı, aslında bir doğru akım makinesi, serbest duyarlılıklı bir doğru akım makinesinin yapısına aslında çokça benziyor. İndüklenen moment K çarpı pi çarpı A ifadesi. Bunları göreceğiz. Böyle diyor. Bunlar çok temel ifadeler ve bunu hiçbir zaman unutmamak zorundayız. Çünkü tüm makineleri anlatırken aslında doğru akım makinesinin bu kadar üzerinde durulma nedeni, bu kadar incelenme nedeni doğrudan dolayı doğru akım makinesi diğer makinelerin anlaşılması için temel yapı taşı olarak görülebilir. Şurada ise bir doğru akım makinesinin mıknatıslama eğrisi veriliyor. Bu mıknatıslama eğrisi dediğimiz şey ne? Statör sarkısından bir gerilim uyguluyorsunuz, bir akım geçiyor. Bu MMK da diyebiliriz buna. Bu uygulamış status arkasında uygulamış olduğumuz akım karşılığında rotorda yüklenen gelim fi yerine neyi koyabilirsiniz aynı anda zamanda? Ea'yı. Çünkü orantılı. Eğer ıfe sabitse bizim fi'miz de nedir? Sabittir. Veyahut da doğrudan doğru şu ifade hız sabitse doğrudan doğruya ea neyle orantılı olarak değişir? Fi ile orantılı olarak değişir. Biraz önce bahsetmiş olduğumuz işte buraya neyi geldi? Bakın f yerine ıfe, ıfe fi yerine de ea'yı yerleştirdik. Burada makinedeki uyarma akımı nf çarpı ı fiil orantını ve ea da doğrudan doğruya bir omega sıfır hızında uyarma akımının değişimine bağımlı olarak rotorda indiklenen gerilim değerimiz. E, tam ülke çalışma durumunda ea da küçük bir artış elde etmek için uyarma akımında oldukça büyük, bir artış gerekir. Sebebi de şu, e, tam ülke yakın durumda artık da makinenin değerleri, doyum değerlerine yaklaşmıştır. Burada ıfeyi daha fazla artırmaya kalkarsanız artık çok büyük bir uyarma akımına ihtiyaç duyarsınız. Bu kısımda serbest uçuşun tuya doğru akım motorlarını birlikte ele alacağız. Serbest uçuşun tuya atımı doğru akım motorlarına birlikte ele alma nedenimiz doğrudan doğruya bizim kaynaktan bizim daha doğrusu ikisinin de dış karakteristik uç karakteristiklerinin aynı olmasından dolayı biz bu iki büyüklüğü birlikte ele alıp inceleyeceğiz. Ee, biraz önce bahsetmiş olduğumuz, bazen birlikte olur dediğimiz büyüklükler, işte burada şu yapı, bu serbest suyu artırımı makinesi. Serbest suyu dediğimiz zaman ne anlayacağız? Statoru ayrı bir kaynaktan, stator sardığımız. Rotoru ise başka bir kaynaktan. Eğer besliyorsanız, biz bu tür motorlara ne diyoruz? Serbest suyu artımlı. Stator ve rotoru aynı kaynaktan, bakın şu stator buradan beslenmiş ve rotor da tam buna paralel bağlanmış. İkisi de aynı kaynaktan beslenmişse buna da şönt doğru akım motor diyeceğiz. Eşdeğer devreler çok basit. Eğer bir devrede bir sargı varsa sargının eşdeğerini biz neyle gösteriyorduk? Direnç indüktans. Ha, hocam o zaman burada layı niye göstermediniz? Normal şartlar altında burada bir de ben ders anlatırken layı da her halükarda çiziyorum. Ama şunu biliyoruz ki LF'de, LA'da doğru akımda sürekli durumda nedir? kısa devredir. Yani bir etkisi yoktur. Lf çünkü x 2 pi f L'yi eşit frekans sıfırsa x de sıfır yani gösterilen direnç doğru akıma karşı bir bobinin göstermiş olduğu direnç sıfır olduğu için biz bu eşitlenen devrelerde doğrudan doğruya indüptansları da aslında dikkate almayabiliriz. Dikkat ederseniz burada if değerimiz vf bölü rf'ye eşit. Burada vt değerimiz ise ea artı A çarpı ra'ya eşit. Ve burada ır yani şebekeden çekmiş olduğumuz rotorun akım I'ye eşit. Şu şönt makineye geldiğimiz zaman ise I ile I rotordan geçen akım ve statordan geçen akımın toplamına eşit. VT EA artı yine EA çarpı RA eşit. IF eşit. Yine burada VT bölü RF eşit. RF'nin içerisinde aslında şu iki dirençte var. Verilmemişse zaten bu değer. Bununla ilgili bir başka değer almanıza da gerek yok. BRT A çarpı A çarpı A eşit. Şimdi doğru çönt doğru akım uç Aslında çönt doğru akım incelediğimiz zaman neyi incelemiş olacağız? Biz serbest uyartımın doğru akım uç karakteri. Uç karakteristiği dediğimiz zaman ne anlayacağız? Motorun çıkış karakteristiğini anlayacağız. Bir motorun çıkış karakteristiği nedir? Moment ve hız. O zaman öyle ifadeler elde edeceğim ki moment ve hız arasında ifadeler elde edeceğim ve bunların değişimlerini inceleyeceğim. E, şunu biliyoruz. Bir doğru akım makinesinde yük artarsa ve, ve indüklenen momenti bu yük değerimiz aşarsa ivme negatif çıkacak. Motorumuz yavaşlamaya başlayacak. Motor yavaşlarsa bakın şuradaki gibi ne olacak? EA'mız azalacak. EA azalırsa geldik buraya. EA azalmaya başladı. Ramız artacak. EA artarsa şurada ne olacak? İndüklenen momentum artacak. Ve indüklenen moment tekrardan tevhük oluncaya kadar bu işlem devam edecek. İşte T indüklenen moment yük momentine eşit oluncaya kadar hız düşecek ve tam eşit olduğu zaman artık hız tekrardan hız şöyle bir grafik düştü ve sabit olarak kalacak. İşte burada kritik olan şey ne biliyor musunuz? İşte bu noktada e, momentin yük momentin eşit olma durumunda artık hızımız eski hızımız değil. Yani yüklenmeden yük momenti olmadan önceki hızımız değil. Şimdi artık daha düşük bir hız ve makinamız daha düşük bir hızla hareket ediyor. Kirchhoff'un gerilim kanunu ve burada yine orijinal olan şey şu. İndüklenen momentimiz hız düştüğü için ne oluyordu? E azalıyordu. E azaldığı için de K e azalıyordu. K e azaldığı için de e Pardon, ıha artıyordu. Iha arttığı için de momentum artıyordu. İşte şimdi ben bu sistematiğin dış karakterisini incelerken ne dedim? Hedef olarak momentle hız arasında bir değişim elde etmeliyim. O zaman burada şu görmüş olduğunuz denklemi, çiçeğin gelin denklemini bir kendimize esas alalım. Burada ıha yerine k -omega yazalım. Ve şuradaki ıha yerine de indikten moment bölü kafi yazalım. Vt, EA yerine K omega'yı yazdık. R yerine indüktüden moment bölü K çarpı R'yı yazdık. Buradan neyi çektik? Omega'yı çektik. Omega'yı çektiğimiz zaman Vt bölü K eksi R bölü kafinin karesi çarpı t'o o geldi. İşte bu denklemle ne denklem biliyor musun? Bir doğru denklem. Nasıl? Hem de negatif eğimli. Şu görmüş olduğunuz negatif eğim. Şu bizim e, doğrudan doğruya omega ise ne? Bizim kesmiş olduğumuz nokta. Aynı zamanda bu değer ne biliyor musunuz? VT bölü kafi. Dinar makinedeki boşta çalışma hızı, VSS dediğimiz, sürekli durum hızı dediğimiz büyüklük biz bu hıza. Ve omega 0 diyeceğiz burada. Omega sıfır neymiş? Boşta çalışma hızı. Boşta çalışma hızı neymiş? VT bölü kafiye eşitmiş. İşte grafiğimiz şu şekilde. Burada grafikte iki tane değişik yapı gördünüz. Bunun ne olduğunu da anlatacağız şu görmüş olduğunuz anlattık daha doğrusu bunu şu görmüş olduğumuz yapı endüvi reaksiyonu ile ilgili burada endüvi reaksiyonu var şurada endüvi reaksiyonumuz yok endüvi reaksiyonu bizim doğru akım makinesinin doğrudan doğruya rotor sargılarından geçen akımın oluşturmuş olduğu etkiydi. Endüle reaksiyonu elimine etmek için kompanzasyon sargısı yapı kullanılabilir. Veya bu reaksiyonunu ortadan kaldırmak etkilerini azaltmak için kullanmış olduğumuz kompanzasyon sargılarının komütasyon kutupları gibi etkilerle biz endüle reaksiyonun etkilerini ne yapıyoruz azaltmaya çalışıyoruz. Şurada görmüş olduğumuz yapıda bir tane motorumuz var bu motorda VT250 volt verilmiş. 1200 sarım uyarma sargımız. Ve burada şu iki direncin toplamı 50 ohm. Önce bir direncimiz 0.06 ohm olarak verilmiş. Ve buradaki motorda değerler verilmiş olan motorda giriş akımının 100, 200 ve 300 amper iken motorda iniliklenen neleri soruyor bizden? Gerilimleri soruyor. İşte buna görmüş olduğunuz doğru akım makinesine yüklenen gerilim ifademiz. Eğer makinedeki uyarma akımı sabitse biz şu eşitliklerin birbirine taraf tarafı oranını çok rahatlıkla yazabiliriz. Çünkü motordaki akı da bu durumda sabittir. Dolayısıyla EA2 N2 EA1 N1 ile orantılı bir değer ortaya çıkar. Boşta akımı sıfır. N1 1200 devir dakikayken EA1 VT 250 volt. Bu değerler ne yapılmış belirmiştir. Şimdi hangi büyükteki indüklenen gerilimi hesaplayabilirsek yani EA2 hesaplayabilirsek o indüklenen gerilimdeki hız değerimizi de bulabiliriz. A değerimiz I'li eksi IF'ye eşit. eksi VT bölü RF. I'li 100 olarak verilmişti. VT'miz 250 volt. RF'miz 50 ohm. Ve buradan biz endüve akımını 95 amper olarak buluyoruz. Getirip bu ifadede yerine yazdığımızda Kirchhoff'un gerilim yasasında 250 eksi 95 çarpı da 0.6 244.3 volt. Bu durumdaki hızımızı bulacağız. Bu durumdaki hızımızı yine şu biraz önceki öfe samisi değişmiyorsa ki denklemden yerine koyduğumuz zaman hızımız 1173 devir bölü dakikaya düştü. 1200 devirden. Makine yükleniyor. öyle artıyor. Şimdi öde 200 ampere çıkarıldı. Biraz daha yüklemişiz makineyi. Bu durumda ağımız 195 amper olmuş. Ağımız 238 volt ve hız değerimiz 1144 devir bölü dakikaya düşmüş. Aynı şekilde ığlayı 300 ampere getirmişiz ve bu durumda ığlamız 295 amper ve ığlamız da 232,3 volt ve devir sayımız da 1115 devir bölü dakikaya düşmüş. Buradan makinamız yüklendikçe devir sayısının düştüğünü çok rahatlıkla görebiliyoruz. Aynı şekilde eğer bazı kabullerle. Bu kabullerini neyi? Sürtünme ve ihmal ederseniz dönüşen güç makinede A çarpı A eşit. Dolayısıyla yine bu da indüktenan moment çarpı omega olarak çok rahatlıkla yazılabilir. Bu ifadeyi elde ettikten sonra indüktenan moment ifademizi A çarpı A çarpı omega olarak elde ettikten sonra her bir akım değerindeki moment değerimizi de buradan artık ne yapabiliriz? Hesaplayabiliriz. Öyle 100 amper olduğunda bizim A değerimizi hesaplamıştık. Getirip 95 amper olarak yerine yazdık. 190 Nm. 200 amper olduğunda burada bir hata yapmışız. Sebebi de şu. 200 amper olduğunda bizim A akımımız neydi? 195 amper. Buraya gelip yazılacak olan akım şunun başına bir ne olacak? 195 amper olacak. Ama buradaki sonuç doğru. 388 Nm. Ve yine I 300 amper olduğunda 587 Newton metreye çıktı. Ha, makine yüklendi. Makinamızın yüklenmesi durumunda meydana gelen hadise ne? Hız düştü. Bakın. Makinenin yüklenmesi sonucunda her bir aşamada hız düştü. Hız düşünce düşen büyüklüğüm ne? Benim aslında EA. EA diyelim de 238 volt, 232 volt. Dikkat ederseniz her bir kademede EA değerim düştü. EA düşünce benim neyim azaldı? Neyim arttı? Daha doğrusu akım değerim. Akım değerinin sonucunda da moment değerinin arttığını çok rahatlıkla burada görebiliyoruz. Aslında bu soru sizin için mükemmel şekilde irdelenmesi gereken bir makine yüklendiği zaman ne oluru anlatan bir soru. Şimdi doğru akım makinesinde aslında bizim yapmış olduğumuz incelemelerin tamamı nerede? Biz pH karakteristiğini hep doğrusal kısmında çalıştığımızı düşünüyoruz. Her pH karakteristiğini doğrusal kısmında değildi. zaten makine tasarlanırken genelde hep doğrusal doyum kısmına yakın kısımlarda çalışma hedeflenir. Eğer doyum kısmından birazcık daha yukarı bir değere çıktığımız zaman makine doyum kısmına girecek. Bunun karşılığında vermiş olduğunuz ıfe karşılığında fiyi arttıramayacaksınız. Dolayısıyla artık daha neler meydana gelecek? Bizim doyum hadisemiz. Doyum hadisesinin ötesinde, bu doyum hadisesinde özellikle kritik olan noktalardan bir tanesi endüvi reaksiyonu. Niçin? Makinamız yüklendikçe bizim endüvi reaksiyonu sonucunda oluşan endüvi reaksiyonu ne yapıyordu? Makinenin ana akısını azaltıyordu. Yani bizim doğrusal olmayan analizde endüvi reaksiyonu sonucunda makinedeki akının azalma miktarını da işin içerisine katmamız lazım. Bakın bununla nasıl katıyoruz. Makinedeki net akı bizim ıf çarpı nf'nin oluşturmuş olduğu kadar endüri akısı kadar azalmanın çıkartılmasıyla elde ediliyor. Aynı şekilde bu bahsetmiş olduğumuz endüri biz aslında e, efektif şönt anan akımı dediğimiz değeri işin içerisine katarak buluyoruz. ıf bizim endüri dikkate almadan hesaplamış olduğumuz anan akımı değeri ve tutup endüvi reaksiyon MMK'sını enfeye bölersek, bu bana neyi verecek? Endüvi reaksiyonundan dolayı endüvi akımının, gerçek endüvi akım değerinin nerelere düştüğünü veren bir parametre aslında bu değil mi? Bu değeri yani efektif şunt alan akımını buradan muhakkak doğrusal olmayan hesaplarda hesaba katmamız gerekiyor. Yine indüklenen gerilim ifademiz k çarpı fi çarpı n dedik. Gerilim ile hız arasındaki bağıntı da h-a bölü e-a sıfır n bölü n sıfır, n sıfır boşlukta çalışma hızıyla e, yapılan elde edilen değişim. Şu görmüş olduğumuz eğre 250 voltluk bir doğru akım motorunun neyi? Mıknatıslanma eğrisi. Bakın uyarma akımının yaklaşık şöyle e, 4 amperden şu kısımdan sonrası artık daha yavaş yavaş doyumun başlamış olduğu ve nanliner yapının olmuş olduğu durum. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere.